Sevgili genç kardeşlerim, bu ümmet Allah'ın izniyle, Allah'ın adıyla, peygamberinin sancağıyla yürüdüğü sürece ve iç duygularını, hissiyatını, şehvetlerini İslam terbiyesiyle terbiye etmeyi becerebildiği sürece silah, para, tehdit, afet, iman dolu bu gençliği biiznillahü teala yok edemez. Edemeyecek de. Edememiştir. Biz elli sene önce bu salonu bu şekilde dolduracağımızı mümin babalar, anneler olarak bile hayal edemezdik. İşte doldurduk. Biiznillah salonlar bize yetmeyecek. Çünkü biz kainatın Rabbine iman ederek yola çıktık. Biz, biz dünya ile bile yetinmeye talip değiliz. Çünkü benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem miraç görmüş. Dönünce de ümmetine hayat standardı olarak miracı vaat etmiş, emretmiş bir peygamberdir. Biz onun ümmeti olarak sefil, şu sisteme, bu bataklığa, bu yorgunluğa takılabilir bir ümmet değiliz. Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peşine takılmıştır. Ne seküler anlayış, ne despot, zalim anlayışları ümmetimi sindiremez. Ümmetimin başındaki Resulullah aleyhissalatu vesselam Miraç'ta Allah'tan sancak almış bir ümmettir. Hamd ediyoruz, iftihar ediyoruz. Başımıza gelen musibetleri de anlamsız bulmuyorum şüphesiz. Belki içimizden bazı kardeşlerim, şurada helak olan uluslar, burada yok edilmeye çalışan mümin kardeşlerimiz, topraklarımız, Orta Doğu hakkında ne diyeceksin sorarsa, derim ki, bunda şaşılacak ne var be güzel adam? Adem aleyhisselamdan beri insanoğlunun biriktirdiği bütün sıkıntılar, şeytanın dosyaladığı bütün izdihamlı konular, bu ümmet çözsün diye önümüze kondu. Biz üç yüz sene önce keşfedilmiş bir kıtada kurulmuş emperyalist bir devlet değiliz. Adem aleyhisselamdan beri insanoğlunun ahlak, iman ve insanlık mücadelesini yapan peygamberlerin toplam biriktirdiği sorunları çözmek için gelmiş yetim bir çocuk olan Muhammed Aleyhisselam'ın davasına sahip çıktık biz.
Elbette, elbette üç yüz sene önce kurulmuş bir devletle otuz bin senelik çileye talip bir ümmet, refah düzeyi aynı olmayacaktır. Tıpkı yeni evli bir karı kocanın geçinme rahatlığıyla, torunları on tane çocuğuyla geçinmeye çalışan asgari ücretli bir insanın evindeki geçim sıkıntısı gibidir ümmetimin sıkıntısı. Çünkü yetimleri devletin yetimhanelerine değil, ümmetin bağrına koyan bir iman sahibiyim. Ben yetimlerle, güçsüzlerle, zayıflarla, ihmal edilmişlerle, sürgün edilmişlerle, hicret edilmişlerle, zenginlerle, aristokratlarla ve zahitlerle aynı toplumda, aynı camide namaz kılan ümmeti Muhammed'im. Benim farkım var, farkım. Keyif için geldiğimiz bir dünyada değiliz. Çilemize razıyız. Allah bizi insanlık için çıkarmış en hayırlı bir ümmet olarak takdim ettikten sonra Kur'an'ında hiç şüphem olmasın, ben rahatım, bana Rabbim çile verdiyse, bunu da ibadet diye kaydettiyse benim için itirazım yok. Asla itirazım yoktur. Olmadığı için de bin dört yüz senedir bu ümmetin üzerine saldırıldığı kadar Everest tepesine kazmayla saldırılsaydı, Allah bilir ya, Everest tepesinin yerinde vadi bile kalmazdı. Bu ümmet bunca çileyi bağrına bastıktan sonra bir de bu kadar çiçek gibi açmış mümin genci bulur da internet üzerinden, medya üzerinden bu ümmet yok edilebilir mi? Belki bir gün maazallah Kabe'mizi bile engelleyebilirler, yıkabilirler. Bizim ona ulaşmamızı, orada tavaf etmemizi engelledikleri de olabilir. Gönüllerimizin Allah'ın rızası etrafında dönmesini engelleyebilirler mi?